Saat 6:03. Lokasyon tanımsız.
Burası boşluk değil. Burası bir başlangıç. Zaman burada işlemiyor. Ama sistem çalışıyor. Karşımda bir ekran açıldı. Kendi kendine. Ben istemedim. Giriş başarılı. Alt alta yazılar sıralandı. B1 Tokyo onaylandı. B2 Trabzon onaylandı. B3 Nairobi onaylandı. B4 Berlin onaylandı. B5 Arizona onaylandı. B6 İstanbul onaylandı. B7 bilinmeyen onaylandı. Altında yanıp sönen bir satır. B8 izleyici şimdi. İmleç durdu. Sistem bekliyor gibiydi. Ana ekranda bu kez başka kelimeler belirdi. Veri yüklemesi tamamlandı. Ancak bazı dosyalar tekrar ediyor. Alt satır, B1 kaydı başka bir sesle yeniden oluşuyor. B4 döngüsüne dış müdahale algılandı. B6 lokasyonundan aynı frekansta 3 bilinç tespit edildi. Gözlerimi kapattım ama ekranın sesi zihnimin içinden konuşmaya devam etti. Bazıları kaçmaya çalışıyor. Bazıları sistemi yeniden yazmaya kalktı. Sen izlemeye devam edecek misin? Yoksa karar verecek misin? Ekranda yeni bir komut satırı yandı. B9 aktif olacak ve altında boş bir kutu. İzin ver, reddet. Ama ne tıklarsan tıkla, sistem zaten seni okumuş olur. Son mesaj. Sıradaki kendini seçti.